Los Angeles'ta geçen hafta sonu yaşanan olaylar, Trump yönetiminin göçmenlik politikalarının yeniden gündeme gelmesine neden oldu. ICE ajanları zırhlı araçlarla özellikle Latin kökenli nüfusun yoğun olduğu mahallelere operasyonlar düzenledi. Aralarında sendika liderlerinin de bulunduğu onlarca kişi gözaltına alındı. Bu operasyonlar şehirde büyük tepkiyle karşılandı. Göçmen hakları savunucuları, sosyal hizmet çalışanları ve göçmen aileleri Los Angeles Metropolitan Gözaltı Merkezi önünde günlerce süren protestolar düzenledi. Pazar akşamı bu barışçıl gösteriler şiddete dönüştü. Olaylar sırasında en az 21 kişi gözaltına alındı. Başkan Trump olayların büyümesi üzerine ulusal muhafızları görevlendirdi. Bu 1992'deki Rodney King protestolarından bu yana Los Angeles'ta federal askeri gücün ilk kez kullanılması anlamına geliyor. Hükümet bu müdahalenin kamu düzenini sağlamak için gerekli olduğunu savundu. Protestoculara destek veren bazı sivil toplum kuruluşları şiddet görüntülerinin asıl meseleyi gölgelediğini söylüyor. Göçmen aileleri ise tutuklanan yakınlarının serbest bırakılması için çağrı yapmayı sürdürüyor. Gelişmeleri yakından izlemeye devam edeceğiz. Takipte kalın.